Şimdi herkes diyor ki ulan diyor Galatasaraylılar, yok Fenerliler, yok Beşiktaşlar, yok senin maçında bunu yaptı, benim maçımda bunu yaptı. Bunu söyleyen de gerizekalıdır zabun. Bu yapının takımı yok. Bu takım, bunun takımı kim biliyor musun? Bu yapının takımı kendisi canlı yayın duruyor baba. Bana ne Galatasaray'dan, bana ne Fener'den, bana ne Beşiktaş'tan diyor. Hangisinin oranı daha büyükse o orandan bahis oynuyor bu adamlar.
Ben bakarım diyor.
Yani bak şimdi
Takım bahane.
umrunda bile değil adamın. Şimdi çıkartıyorlar bakıyorum. Fener'e şu kadar kırmızı kart vermiş. Galatasaray'a bu kadar kırmızı kart vermiş. Yok Fener bu kadar puan ortalaması almış. Yok Galatasaray, Beşiktaş bu kadar puan ortalaması. Ulan siz salak mısınız? Adam orada canlıya bakıyor. Lan bu adamın, bu şeytanın, bu şeytanların, bu hadsizlerin, bu ahlaksızların takımı olur mu ya? Bunun takımı Washington takımı. Dolar. Adam dolara oynuyor. Şimdi en çok oynadıkları şeyi söylüyorum sana. En çok bu hadsizlerin, bu namussuzların en çok oynadığı iddiayı söylüyorum sana.
Torbay Güç'ün maçlara bakınca alt mı?
Mesela bak bir yaparsın, iki yaparsın, üç yaparsın, 2,5 üst, 3,5 üst, her şeyi yaparsın değil mi?
Evet.
En çok oynadıkları iki tane bahsi söylüyorum sana. Bir, özellikle korner. İkincisi ilk golü kim atar?